Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ıspanak yemeği yapacağız. İlk olarak soğanı ve salçayı kavurdum. Tertemiz yıkadığım ıspanakları üzerine aldım ve suyunu salıp çekinceye kadar kapak kapatıp pişmeye bırakıyorum. Ispanaklar suyunu saldı ve bu şekilde piştiler. Birazcık daha bu şekilde kavurmaya bırakacağım. Daha sonra üzerine yıkamış olduğum pirinçleri ekliyorum. Üzerine geçecek kadar çok fazla su olmamasına dikkat edin. Sıcak su ekliyorum ve karıştırıyorum. Suyu gözüme yetersiz geldiği için birazcık daha sıcak su ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Daha sonra yemeğimin tuzunu ayarlayıp kapak kapatarak pişmeye bırakıyorum. Yemeğim görmüş olduğunuz gibi pişti. Gerçekten çok lezzetli bir yemek. Üzerine yoğurt dökerek yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın. Bir başka videomda görüşmek dileğiyle.